Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kazandığımız XRP'leri borsaya nasıl aktarırız onu göstereceğiz. Ben Binance'a göndereceğim. Binance'ı açalım. Cüzdana girelim ve deposit kısmına tıklayalım. Burada XRP seçelim. Şöyle göstereyim, daha iyi olur. Yukarıya XRP yazalım. Karşımıza ağlar çıkacak. Bu ağlardan BEP20'yi seçmemiz gerekiyor. Sadece BEP20 ağı ile gönderebiliyoruz. BEP20'yi seçtiğimiz zaman cüzdan adresimiz karşımıza çıkıyor. Bu cüzdan adresimizi kopyalayıp Trust Wallet uygulamamıza geçiş yapmamız gerekecek. Kopyaladık. Daha sonra Trust Wallet uygulamamızı açalım. Uygulamayı açtıktan sonra XRP token'a basalım ve gönder butonuna basalım. Aldığımız adresi buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Ve göndermek istediğimiz adedi buraya yazıyoruz. 5, 15 kaç adet varsa, kaç tane göndermek istiyorsanız o kadar yazıp sonraki butonuna basıyoruz. Bu aşamada doğrula yaptıktan sonra transfer işlemimizi gerçekleştirmiş olacağız. Burada ağ ücreti TL bazlı baktığım için 2 TL çıkıyor. Yaklaşık 10 sent civarında bir işlem ücreti çıkıyor. Kolay bir işlem fakat bilmeyen arkadaşlarımız için yardımcı olmak istedim. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Göndereceğiniz borsanın BEP20 ağını desteklemesi gerekiyor. Yoksa bu şekilde gönderim yapamazsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.